Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TYT'nin en önemli konularından biri. Çünkü banko dediğimiz konulardan biri olan nüfus, nüfus sayımları ve nüfusun nitelikleri dediğimiz ve piramitlerle birlikte anlatacağımız bir konudan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle nüfus nedir dediğimizde nüfus belli sınırlar içinde yaşayan kişi sayısını ifade eder arkadaşlar. Bakın, belli bir sınır çiziyorsunuz ve oradaki kelle sayısını tek tek ne yapıyorsunuz? Sayıyorsunuz. Nüfus bilimi demografi. Demo nüfus, nüfussal, nüfusla ilgili kavramı ifade eder. Şimdi nüfus belli aralıklarla ülkeler tarafından ne yapılır? Sayılır. Nüfus sayımları ile ilgili dünyada ilk sayımları Mısır ve Çin uygarlıkları yapmıştır. Ancak bunlar yaparken öyle modern bir amaç gütmemişler. O günün savaş ve kıtlık, yani yiyecek depolaması özelliğine göre yapmaya çalışmışlar. Bilindik ilk modern sayımlar İskandinav ülkeleri tarafından, bizde ise Osmanlı'da 2. Mahmut dönemine denk geldiği biliniyor. Burada ilginç bir sayım var. Atlar, eşekler, katırlar ve erkekler sayılıyor. Kadın nüfus sayılmıyor. Çünkü yine modern bir amaç yok burada. Bir savaş hazırlığı var, savaş maksatlı. Yani bir savaş çıksa ne kadar gücümüz var onu anlamaya yönelik yapılmış bir neyi ifade ediyor? Sayımı ifade ediyor. Cumhuriyet'le birlikte bizde ilk modern sayımlar başlatılmış oldu diyoruz. Şimdi nüfusun özellikle en önemli özelliklerinden bir tanesi dediğimiz özellik bu tanım özellikleri dediğimiz özelliklerdi arkadaşlar. Bunu nüfus sayımlarının amaçları dediğimiz kısımda tamamlamaya çalışalım. Şimdi insanlar nüfuslarını sayarlar. Peki niçin bunu yaparlar? Öncelikle nüfusun toplam miktarını anlamak istiyor. Tamam. Nüfusun artış hızını tespit etmek istiyor. Çünkü nüfus sayımlarında biz doğan ve ölen nüfusu da ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Okur yazar durumunu, nüfusun aynı zamanda aktif olan kısmını belirlemek istiyoruz. Aktif yani çalışabilecek durumda olanlar. İşsizlik oranımızı anlamak istiyoruz. Kır kent nüfusumuzu anlamak istiyoruz. Ve ülkenin göç durumunu anlamak istiyoruz. Bakın şöyle düşünün. Mesela Karadeniz'de diyelim ki 100 tane bebek doğmuş o yıl. 100 tane de adam ölmüş. O zaman nüfusun artmaması gerekir. Ama bir de bakıyorsunuz nüfus artmak yerine azalmış. Bu ne anlama geliyor? Demek burası göç vermiş anlamı çıkıyor. Yine Marmara'ya bakıyorsun. Doğanla ölen arasındaki farktan daha fazla bir artış söz konusu. O zaman ben anlıyorum ki burası da ne yapmış? Göç almış. Böylelikle nüfus nereden nereye hareket ediyor onu anlamaya çalışıyorum. Nüfusun sayımsal amaçlarından bir tanesi ki bu çok önemli bir kavramdır. Bir ana üniteyi ifade eder. Demografik yatırımlar ve onların yönünü bulmak için yapılır. Demografik yatırımdaki kasıt şudur.
Gelecekteki çocuklarımıza yapacağımız yatırımdır. Devletler ne yaparlar? Nüfuslarının bir önceki sayımlarına bakarlar, günümüzdeki sayıma bakarlar. Diyelim ki yılda ne kadar işte 200 bin tane yeni nüfus geliyor. Bu 200 bin nüfusa önceden devlet olarak ne yapmak zorunda? Okul, hastane, iş yeri hazırlamak zorunda ki devlet zor durumda kalmasın. İşte nüfus sayımlarındaki en ana amaçlardan bir tanesi grup olarak budur. Bunu tespit etmek. İkincisi de nüfusun niteliklerini anlamak. Çünkü artık modern dünyada nüfusun sayısının bir anlamı yoktur arkadaşlar. Nüfusunuzun okuryazar, cinsiyet, yaşadığı yer, çalıştığı iş kolu gibi kavramlar ön plandadır. Nüfus nitelikleri başlı başına zaten bir konu başlığım olacak. Orada detaylı bir şekilde onu işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi nüfusun bir başka özelliğine bakalım. Nüfus ilk insanla birlikte var oldu. Günümüze doğru gelirken belli sıçrama dönemleri yaşadı. Belli sıçrama derken yani normal seyirde giderken nüfus birden ne yapıyor? Hızla artı veriyor. Bakın mesela normal seyrinde devam ederken birden bir tırmanış görüyorsunuz şu alanda diyoruz. Özellikle tırmanış alanı neye denk geliyor? İlk aletin keşfi. İlk aletteki kasıt nedir biliyor musunuz? İnsanlar bir sopanın ucuna bir obsidyen parçası bağlıyor. Böylelikle bir mızrak yapıyor. Hem kendini korumayı öğreniyor vahşi hayvanlara karşı, yem olmuyor. Hem de birazcık daha kolay av bulabiliyor. Böylelikle insan sayısı birden bir artış yaşıyor. Sonra bakıyoruz nüfus yine hızlı bir şekilde bir artış gösteriyor. Bu da neye denk geliyor? Tarım devrimi dediğimiz, yani insanın bitkiyi kültür altına almayı öğrenmesiyle başlıyor. Özellikle insanlar yiyecek stoku yapıyor. Böylelikle ne oluyor? Dünya nüfusu yine hızla bir artış gösteriyor. Ve günümüze yakın olan sanayi devrimi dediğimiz devrimle birlikte dünya nüfusu hızla artıyor. Neden böyle diyoruz? Çünkü sanayi devrimi artık eğitimin, sağlığın, yiyeceğin ve genel anlamda insani gerekliliklerin dünyaya çok rahat bir şekilde yayıldığı, zenginliğin arttığı dönemi ifade ediyor. Ve bu üç sıçrama dönemi sorularda nasıl gelecek? İsimlerini yok edecek, bunun yorumunu yapmanızı isteyecek. Genellikle yorum tarzı bir neyle karşılaşacağız burada? Soruyla karşılaşacağız. Şimdi bir diğer kavramımız şu arkadaşlar. İlk insanlara baktığımız zaman insanlar ne yapıyorlar bakın. Birinci sıçrama döneminde mızrak dediğimiz keskin uçlu obsidiyeni sopanın ucuna bağlayarak yaşamlarını ne yapıyorlar? Sayısal olarak arttırıyorlar. İkinci sıçramaya baktığımızda ki bu Neolitik dediğimiz çağa denk geliyor. İnsanlar tarım yapmaya başlıyor. Üçüncü sıçrama dönemine baktığımızda da bu da sanayi devrimi dediğimiz dönemi ifade ediyor diyoruz. Şimdi insanların ana hatlarıyla Sayısal değerlerinin artması olayına baktığımızda nüfusun yeryüzüne de gittikçe daha fazla dağıldığını göreceksiniz. Şimdi genelde nüfusun dağılışı belli kavramlarla ilgilidir. Nedir bu? Mesela baştan başlayacak olursak eğer sıcaklık kavramıdır. İnsanlar sıcaklığın daha çok yeterli olduğu aralıkta, yani orta kuşakta kalmaya çalışmışlar. Orta kuşakta da dağlara değil, genellikle alçaklara, su boylarına yerleşmeye çalışmışlar. İklim, yağış koşulları uygun olan alanları tercih etmişler. Aşırı yağmurlu ya da aşırı yağmursuz yerler, dikkat ederseniz dünya üzerinde seyrek nüfusudur diyoruz. Yükselti dediğimiz, yükselti arttıkça nüfusun azaldığını görürsünüz. Doğal olarak nüfusu ne yapıyor? Sınırlandıran bir faktördür diyoruz. Yükselti bir tek bir yerde bir istisna oluşturuyor arkadaşlar. Burada o da kimi ifade edecek dersek eğer Amazon, Kongo havzası gibi yerleri. Çünkü orası alçak kesimleri boğuk ve nemlidir. Ekvatorda insanlar ne yaparlar? Dağlara, yükseklere yerleşirler. Ekvator dışında her yerde kesinlikle alçak yerlere yerleşme vardır. Yer şekilleri engebeli mi, değil mi? Ona göre. Yine yer şekillerinin eğim koşullarına bakarak işte eğim sarp olan yerlere yerleşmemişler. Daha çok düz yerlerde. Yer şekillerinin bakı durumuna dağların güneşe bakan tarafları daha çok sık nüfuslanmış. Su kaynakları bol olan yerler genellikle sık nüfusludur. Mesela Afrika çöller kıtasıdır ama nüfus daha çok Nil ve Nijer nehrinin etrafında yer alır. Kara ve deniz dağılışına baktığınızda nüfus daha çok karanın çok olduğu kuzey yarımkürede yer alıyor. Toprak kavramına baktığınızda genellikle toprakların verimli olduğu akarsu boylarındaki alüvyonlara yerleşme görüyorsunuz. Sanayinin gelişmiş olduğu alanlar yine iş olanakları, imkanların fazla olmasından dolayı sık nüfusludur. Ulaşım olanakları iyi, yeraltı kaynaklarının bolluğu, bitki örtüsünün bazen varlığı yokluğu, sıklığı, seyrekliği ne yapıyor? Yerleşmeleri etkiliyor. Hele ki tarım yapabiliyor musun, yapamıyorsun. Bu da ne yapıyor? Tarihsel süreçte insanların yerleşmesini etkilemiş bir kavram olarak karşımıza gelecek. Şimdi nüfus piramitleri size verildiğinde arkadaşlar, nüfus piramidi tam olarak neyi anlatıyor dediğimizde bir ülkedeki insanların yaş dağılımını anlatıyor bize. Piramitlerin alt kısmı dediğimizde ki şuradan bahsediyoruz, taban kısmından bahsediyoruz. Burası bağımlı nüfusu anlatıyor bize. En üst kısım bağımlı nüfus ama genellikle bu genç ve çocuk bağımlıyı anlatır. Bu yaşlı bağımlıyı anlatır. Söylemese de bu böyle. Çünkü yaşlar küçükten büyüğe doğru gider. Orta kısım faal yani aktif olan nüfusu anlatır. Bunlar çalışıyorlar demiyorsunuz. Çalışabilecek yaşta olanlardır. Nüfus piramidine baktığınızda piramidin bir tarafı kadın, bir tarafı erkek nüfusu anlatır. Simetri şekildedir diyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat edin.
Altta ölçek görürseniz eğer ki var burada, ölçek gördüğünüzde bu ülkedeki toplam nüfusu anlayabilirsiniz. Kadın sayısını, erkek sayısını anlayabilirsiniz. Çocukları yaşlılara, yaşlıları aktife ne yapabilirsiniz? Oranlayabilirsiniz diyoruz. Piramitlerin alt kısmındaki genel harekete bakarak da, yani genişliyor mu, daralıyor mu ya da sabit mi kalıyor? Böylelikle ülkenin nüfus politikasını da ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Bunu nasıl uyguladığımızı ilerleyen soru kısımlarında görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi genel anlamda baktığımızda bir ülkedeki genç nüfus 0-14 yaş arası nüfustan başlıyor. Bu 0-14 yaş arası nüfus dediğimizde ki daha çok çocuk ve neyi ifade eder? Çocuktan biraz daha büyük yaş aralığını ifade eder. Şimdi gelişmiş ülkelerde piramitlerin alt kısmı dar olur arkadaşlar. Yani genç kısım az olur, doğum oranı az olduğu için. Fakir gelişmemiş ülkelerde alt kısım geniş olur. Bu ne anlama geliyor? Doğum oranının çokluğu anlamına geliyor. Olgun nüfus dediğimiz nüfus genellikle kimi ifade ediyor? 14-64 yaş arası nüfusu ifade ediyor diyoruz. Özellikle yaşlı nüfus dediğimizde de 65 yaş ve üstünü ifade ediyor. Bakın burada da şuna dikkat edin. Nasıl ki ben genç nüfustan ya da çocuk nüfustan gelişmişliği, gelişmemişliği anladım. Yaşlıya bakarak da anlayabilirim. Bir ülkede baktığınızda yaşlıların bakın sayısı değil, oranı çoksa eğer bu ülkede ömür uzun, sağlık, beslenme koşulları iyi anlamı çıkıyor ve zengin olduklarını anlıyorum. Ancak yaşlı nüfus azsa, yani piramidin tavanı darsa eğer, burada da ömür kısa, sağlık, beslenme koşullarının kötü olduğunu anlıyorum diyorum. Burada özellikle bir nüfus piramidi okunurken buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Özellikle bir diğer kavrama baktığımızda 5 farklı piramitle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Piramitlerden birincisine dikkat ettiğimde Çad, Mozambik, Etiyopya, Sudan, Afganistan, Somali gibi ülkeleri ifade eden piramit. Dikkat edin, tam bir üçgen görüyorsunuz. Bu işte orijinal fakir bir ülkeyi anlatıyor bana. İkinci piramidime baktığımda üçgen ama üçgenin yanlarına dikkat edin, bir parabolle ne yapılmış? İnceltilmiş gibi. Bu birazcık daha gelişmekte olan ülkelerin nüfus piramididir. Türkiye, İran, Nijerya, Meksika, Peru gibi ülkelerin piramidi olabilir diyoruz. Ancak ülkemizi bu grupta gösterdik ama biz daha halen gelişmeye devam ettiğimiz için böyle gösterdik. Türkiye'nin nüfus piramidinin şu anki görselini ileriki kısımlarda göstereceğim arkadaşlar. Bir diğer piramidimize baktığımızda üst üçgen ama alta doğru baktığımızda daralma görüyorsunuz. Bu azaltıcı politika uygulayan dünyanın korkunç nüfuslu, milyarı aşan nüfusa sahip olan Hindistan ve Çin'ini anlatıyor. Buna bir arı kovanı diyoruz arkadaşlar. Gelişmiş ülkeleri, yani İsveç, İngiltere, Danimarka, Almanya, Hollanda gibi ülkeler anlatıyor. Nüfusun nitelik niceliklerini iyileştiren piramit olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki çan olarak karşımıza geliyor. Çan, bakın bu üst kısımları birbirine çok benziyor. Ama burada alt sabitken burada alt genişlemeye başlamış. Bu zengin ülke ne yapıyor? Nüfus arttırıcı politika uygulamış ve bunda başarılı olmuş. Kim gibi özellikle? Amerika, Kanada gibi. Şimdi büyük çoğunluk sorularda bazı çelişkilerle karşılaşacaksınız. Ben soru çözümlerinde o kısmı halletmeye çalışacağım. Bu ikisi zengin ülkeyi anlatıyor. Bu gelişen ülkeyi anlatıyor. Bu fakir, bu da fakirlikten kurtulmaya çalışan, yani gelişmeye doğru giden ülkeyi anlatıyor diyoruz. Şimdi ülkemizin politikalarına baktığımızda birden fazla politika göreceğiz zaten ve tam olarak da aslında bir parabol inceltilmiş gibi değil. Şu anki yapımız çünkü artık gelişmiş ülke standartları gösteriyor diyoruz. Şimdi nüfusun belli yapılarına bakalım. Nüfusun yaş yapısı dediğimizde bir ülkedeki insanların kaçının kaç yaşta olduğunu anlama işidir diyoruz. Nüfusun yapısını belirleyen özelliklere baktığımızda birincisi yaştır, ikincisi cinsiyettir, yani kadın erkek nüfustur. Nüfusun etkin çalışma alanıdır. Yani birincil, ikincil, üçüncül faaliyet hangisinde çalışıyor olduğudur. Nüfusun gelir durumudur, eğitimidir. Nüfus kırda mı kentte mi yaşıyor? Biz buna nüfusun yapısal özellikleri diyoruz. Bunlar aynı zamanda bir ülkenin gelişmişlik standartlarını anlatır bize arkadaşlar. Şimdi nüfusun yoğunluğu diye bir terimimiz var. Yoğunluk yani kilometre kareye düşen kişi sayısı gibi algılamaya çalışın. Ben öncelikle aritmetik yoğunluk diye matematiksel bir terim kullanıyorum. Aritmetik yoğunluk dediğimizde bir ülkedeki toplam nüfusu ülkenin yüz ölçümüne bölüyorsunuz. Yani Türkiye açısından düşünürseniz eğer toplam nüfusumuz işte şu an 82-83 milyon gibi. Bunu 814.572 kilometre kare dediğimiz gerçek alanımıza bölüyoruz. Ve karşımıza kaç çıkıyor? İşte 100, 101 gibi bir sayı çıkıyor. Diyorum ki yani Türkiye'de her bir kilometre karede 100 kişi civarı yaşıyor diyorum. Şimdi burada yapmanız gereken şey şu. Size herhangi bir bölge ya da bir dünya ülkesi verildiğinde aritmetik yoğunluğu tespit etmek istediğinizde hep yüz ölçümüne odaklanın bakın. Yani bölen kısma dikkat edin. Yüz ölçümü büyük olan mesela Avustralya, mesela Rusya, mesela Kanada gibi ülkeler alan büyük olduğu için yoğunlukları kilometre kareye düşen kişi sayısı düşük olacak. Mesela Hollanda, İsviçre, Danimarka, Japonya alanları küçüktür. Bu yüzden yoğunlukları nedir? Çok fazladır diyoruz. Yani kilometre kareye düşen kişi sayısı fazla olarak nitelendirilir. Fizyolojik nüfus yoğunluğu dediğimizde bu farklı bir matematiksel olaydır arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Bir ülkedeki toplam nüfusu tarım arazisine yani düzlüklere bölüyorsunuz. Çünkü dağda insan yaşamayacağına göre düzlüklerimizin ne yoğunlukta olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Burada da yine düzlük kavramına yani tarım alanına odaklanın.
Dağlık olan bölgelerde, yani Karadeniz, Doğu Anadolu, Akdeniz gibi bölgelerde ne olacaktır? Fizyolojik yoğunluk çok çıkacak. Çünkü düzlük az ya, var olan toplam nüfus o düzlüklere yığılacak. Bu yüzden 1 kilometre karede daha fazla insan olacak düzlük anlamında düşündüğümüzde. Düz olan bölgelerde, mesela Güneydoğu'da, mesela İç Anadolu'da yoğunluk daha düşük olarak karşımıza gelecek diyoruz. Tarımsal nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğu aslında aynıdır. Burada hep sorularda şuna dikkat etmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü burada düşürmeye çalışıyorlar. Bir yerde tarımsal nüfus yoğunluğu çok demek ya da az demek, tarım iyi, tarım kötü demek değildir arkadaşlar. Bu bir ülkedeki ya da bir bölgedeki tarımda çalışan insanları tarım arazisine bölüyorsunuz. Böylelikle kırsal yoğunluğu anlıyorsunuz. Dağlık olan bölgelerde düzlük az olacağı için bütün nüfus o düzlüğe yığılmıştır. Bu yüzden düzlüğün az olduğu bölgelerde dağlık olanlarda tarımsal nüfus yoğunluğu yüksektir denir. Mesela Rize, mesela Artvin, mesela Ağrı, mesela Hakkari. Bunlar dağlık bölgeleri anlatıyor. Mesela Muğla'yı da bu grubun içine koyabiliriz. Yani illaki doğu olmak zorunda değil. Her dağlık olan bölgede tarımsal nüfus yoğunluğu yüksektir diyeceksin. Ve unutma, burada tarım iyi ya da tarım kötü diye bir olaydan bahsetmiyorum. Şimdi dünyada aritmetik nüfus yoğunluğuna baktığımızda dünyada nüfusun eşit bir oranda dağılmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Genellikle burada dikkat edin, şu mor olan renklerle ifade edilen alanlar birazcık daha fazla nüfusun yoğun olduğu alanları ifade ediyordu. Dünyada nüfusun alansal dağılışına baktığımızda, ki bu harita bizim için çok önemli bir harita arkadaşlar. Yani neden önemli diyeceksiniz? Çünkü sana bir harita verecek, dünyada nüfus nerede çoktur, neden diye soracak. Dünyada nüfus çoktur. Nerede biliyor musunuz? Şu alanda, ki bunu şöyle bir işaretle gösterelim. Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu. Bakın şu iki alanda nüfus çok fazladır. Çünkü sanayi gelişmiştir. Özellikle Çin, Güney Çin, Japonya, Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Malezya gibi Muson Asyası diye nitelendirdiğimiz iklimin iyi olduğu alanlar nüfus çoktur. Etrafı sık nüfusludur diyoruz. Neden? Su kaynakları var diyoruz. Bakın Afrika'daki sık nüfuslar nehir boylarında sudan kaynaklı. Buradaki alanlar sanayiden kaynaklı, iş olanakları fazla. Buradaki nüfus da yoğun olarak neyden kaynaklıdır? Yer olarak iyi iklim koşullarının yaşandığı yerden kaynaklıdır diyoruz. Şimdi biz ana hatlarıyla dünya nüfusuna tekrar geri baktığımızda bakın, dikkat edin, Avrupa'da nüfus yoğunluğu fazladır. Kısmen Amerika'nın doğu kıyılarını da bu işin içine koyabiliriz ki gerekçe olarak ne gösteriyoruz? Sanayinin gelişmesi. Bakın Nil Nehri'nin olduğu yer, Nijer Nehri'nin olduğu yer Afrika'da su kaynakları olduğu için.
Ve bu alanda muson ikliminin etkili olduğu alanı ifade ediyor. Dünyada 3 yer nasıldır? Yoğun nüfusludur ya da başka bir deyişle sık nüfuslu olarak karşımıza gelir. Bunu normal harita üzerinde gördüğümüzde birazcık daha rahat bir şekilde anlayacağız ama bir önceki haritayla bunu üst üste düşürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geçiyorum bir başka özelliğe bakalım. Şimdi nüfusun genel yapısına baktığım zaman şunu göreceğim. Özellikle dünyada nüfusun dağılışında ters şekilde de ifade edebilir bunu çünkü. Nüfus her yerde çok değildir. Bazı yerlerde de neredeyse hiç yoktur. Yani seyrek olan alanlar karşımıza gelecek. Bunlar tropikal kuşak yani ekvator ve çevresidir. Kutuplar, özellikle Antarktika, Grönland dediğimiz yerdir. Şimdi ekvator kuşağında neden nüfus az nedenine de değinelim isterseniz. Şimdi Amazon, Kongo gibi alanlardan bahsediyoruz. Bu alanlar boğuk, nemli, bataklık ve bitkiyle kaplıdır çünkü kutuplar buzulla kaplıdır, çok soğuktur. Yükseltinin, engebenin fazla olduğu dağlık bölgeler, mesela Ant Dağları, mesela Himalaya Dağları'nın olduğu yerler. Çöller, özellikle Sahra, Arabistan, Orta Asya, Avustralya'nın ortası ve batısı, Namib dediğimiz alan, Şili, azıcık Kaliforniya alanı, bunlar çölleri anlatıyor. Çünkü su kaynakları nasıldır? Kısıtlıdır. Şimdi dünyanın nüfusuna baktığımız zaman arkadaşlar, dünyanın nüfusu geleceğe doğru hızla artıyor. Mesela 2055'li yıllara geldiğimizde dünya nüfusunun yaklaşık olarak 10 milyar olacağı varsayılıyor. Ne biliyorsunuz ne bilmiyorsunuz bilmiyorum ama asla ve asla nüfusta unutmamanız gereken bir özellikten bahsediyorum. Çünkü sorular evrilip çevrilip zengin ülke fakir ülkenin özelliklerine gider arkadaşlar. Soru çözümde bu bir püf noktadır. Ben mesela gelişmiş bir ülkenin özelliklerine baktığımda, gelişmiş bir ülke, mesela atıyorum İngiltere'nin özelliklerini sayıyorum. Gelir dağılımı daha dengelidir ülkede. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Nüfusun büyük bir bölümü sanayi ve hizmet sektöründe, yani ikincil ve üçüncül sektörde istihdam olur, çalışır. Tarım sektöründe çalışanların oranı daha azdır. Çünkü tarım modern yapılıyor, makineyle yapılıyor. Nüfus artış hızı yani doğum düşüktür. Sağlık, eğitim hizmetleri gelişmiştir. Altyapı, belediyecilik hizmetleri gelişmiştir. Tarım modern yöntemler kullanılıyor. Araştırma, geliştirme faaliyetlerine ayrılan kaynaklar fazladır. Kent nüfusu çoktur. Nitelikli iş gücü fazladır. Yani yaptığı işin okulunu okumuş işçilerden bahsediyoruz. Okuryazarlık yüksektir. Teknoloji imkanları fazladır. Toplumun geneli özellikle çekirdek ailelerden oluşur. Bunun daha onlarca daha özelliğini sayabiliriz arkadaşlar. Bakış açım benim şu hep. Söylenen özellik İngiltere, Almanya gibi bir ülkeye uyuyor mu, uymuyor mu? Buna dikkat ediyorum. Fakir ülkenin özelliklerini de zaten bunun tersi olarak kabul edin. Peki şöyle bir şey yapalım. Mesela bir ülkenin Alanının büyük olması küçük olması zenginlik ölçütü sayılabilir mi? Hayır, alan büyüklüğü ölçüt değildir. Dağlık düzlük olmak değildir. Arazi genç yaşlı olması değildir. Enlem değeri yani ekvatora yakınlık uzaklık değildir. Boylam değildir diyoruz. Yer şekilleri yani dağlık düzlük olmak değildir. Çünkü öyle ülkeler var ki dünya üzerinde. Bir bakıyorsun kutba yakın Kanada gibi. Alanı büyük, kaynakları çok gelişmiş bir ülke. Soğuk olmasına rağmen bakın düşünün. Bir bakıyorsunuz işte çölün ortasında bir Dubai duruyor. Dubai gelişmiş bir ülke olma özelliği taşıyor. Burada özellikle neyin gelişmiş neyin gelişmemiş kriteri olduğuna azıcık dikkat etmemiz gerekiyor. Nüfusun miktarının da bir anlamı yoktur. Yani bir ülkenin nüfusu 100 bin oldu farklı olur, 200 bin olunca farklı olur diye bir kavram yoktur. Şimdi nüfus artışı dediğimiz zaman iki farklı artıştan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlardan biri doğal artış, biri de gerçek artış. Doğal artış bir ülkedeki doğanlarla ölenler arasındaki farktır. Genellikle gelişmemiş ülkelerde doğal artış hızlıdır. Gelişmişlerde doğum oranı düşük olduğu için bu hız daha düşüktür. Doğal artışın hızlı olması ülkenin nüfusunu hızlı bir şekilde ikiye katlaması anlamına gelir. Mesela bir Mısır'a baktığınızda Mısır yaklaşık 22 yılda nüfusunu ne yapıyor? İkiye katlayabiliyor. Ama bu Almanya'ya baktığınızda 200 yıl, 300 yıl, 400 yıl sürüyor. Bu doğal artışın hızı dediğimiz olaydan etkilenen bir kavramdır. Peki gerçek artış nedir? Doğanlar ölenler arasındaki farka artı eksi göç eklemeyi unutmuyorsunuz. Bakın mesela Türkiye'nin toplam nüfusunu düşünün. Doğanlar var, ölenler var. Ama bu arada yurt dışına gidenler var, yurt dışından Türkiye'ye gelenler var. Çünkü bu da nüfusumuzun miktarını etkileyecek. Bu yüzden ana hatlarıyla bunu da ne yapıyoruz? Eklemiş oluyoruz. Gelişmiş bölgelerde bu hız büyüktür arkadaşlar. Bir ülkede nüfusun artış hızının sorun haline gelmesi artık insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaması halinde mümkündür diyoruz. Yani artık yiyecekleri yok, işleri yok, barınamıyorlar, hastalıkla mücadele edemiyorlar. Bu nüfus artışının olumsuz yanını ifade ediyor diyoruz. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı gelişmemiş ülkelerden daha düşüktür. Nüfus artış hızı her ülkenin ekonomik ve sosyal durumuna göre değişir. Belirli bir nüfus aralığına baktığınızda binde olarak bakarız ki bu binde onluk alana kadar sorun olmaz. Ama binde onluk sayıyı aştığınız andan itibaren yoğun bir şekilde bir soruna karşılaşırsınız. Peki nüfusun hızlı artmasının sonuçlarında ne olur dersek eğer birkaç tane olumluluk olur arkadaşlar. Fabrikalara kolay işçi bulunur. Yani üretici açısından bu önemlidir. Askeri anlamda büyüme sağlar bu. Genç dinamik nüfus artmış olur. Özellikle vergi gelirleri artar gibi birkaç tane olumlu sonuç sayabiliriz. Ama daha çok ülkede işsizlik artar. Gelir dağılımı dengesizleşir. Göçler artar, eğitim, sağlık sorunları oluşur. Şehirde gecekondulaşma, altyapı sorunları oluşur, belediye yetişemez hale gelir. Tarım hayvancılık ürünleri ülke nüfusuna yetmemeye başlar. Açlık, kıtlık başlar.
Genç nüfus artmış, yaşlı nüfus azalmıştır diyoruz. Yani iş olanağı lazım, işsizlik büyüyor. Daha iyi yaşam şartları, para kazanmak için başka ülkelere göçler oluşmaya başlar diyoruz. Yani aslında nüfusun artışı fakir bir ülke için nasıldır? Bir sorundur. Mesela ben Türkiye'de nüfus artış hızına baktığım zaman arkadaşlar, ki biz bunu AYT kısmında daha detaylı inceleyeceğiz. Türkiye'de mesela 1930'lu yıllara baktığımızda nüfus artış hızımız ana hatlarıyla düşüyor. Sonra bir ara yükseliş gösteriyor İkinci Dünya Savaşı sonrası. 60'ta zirve yapıyor. 60'tan 2000'li yıllara gelinceye kadar da nüfus artış hızının düştüğünü görüyorsunuz. Çünkü Türkiye şu hizaya kadar, yani 60'lı yıllara kadar nüfusunu arttırma yönünde politika, 60'tan sonra da nüfusunu azaltıcı yönde bir politika uyguluyor diyoruz. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir başka nüfus videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.